Alerjik rinit tedavisi için şu anda elimizde var olan tedavi yöntemlerinin en başında alerji aşıları yani immünoterapi gelmektedir. Yetişkin hastalarda alerjik rinite yol açan alerjene karşı uygulanan aşı tedavisi ile hastalığın şikayetleri ortadan kaldırılıp hastalığın ilerlemesi ve astım gelişmesi engellenebilir. Alerji aşısı yani immünoterapi tedavisi Dünya Sağlık Örgütü tarafından da onaylanmış bir tedavidir. Alerji aşısı kullanılması ile ilaç kullanımının ihtiyaç azalmakta ve hastalığın ilerleyişi engellenmektedir. Günümüzde rinitin astıma ilerleyişini durdurma potansiyeli olan tek tedavi aslında spesifik alerji aşısıdır. Alerji aşıları kortizon veya başka bir ilaç içermez. Sadece kişiyi rahatsız eden alerjenler bulunur. Alerjik rinite yol açan alerjenler hastaya artan dozlarda verilerek hastanın hassasiyetini ortadan kaldırması sağlanır. Bu yüzden doktor kontrolünde yapılması gerekir. Tüm bunların eşliğinde alerjik rinit hayat kalitesini bozan, tedavi edilmediğinde ileride daha ciddi sağlık sorunlarına yol açabilen bir hastalıktır. Alerjik rinit tanı ve tedavisi için alerji uzmanlarına başvurmanız daha uygun olur.